Merhaba arkadaşlarım, Forza Horizon dört oyun videoma hoş geldiniz. Hikaye moduyla devam ediyoruz. Şöyle evimin önündeyim. En sevdiğim arabayı aldım. McLaren. Oyun oynayanlarınız bilir. Açılış videosunda çıkıyor araba. Şöyle hemen şeyi işaretledim.
In four hundred meters, turn left.
Film çekimi. İki bölüm tamamladım onda. Şimdi üçüncüye doğru gidelim. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Turn left.
Sola dönecekmişiz.
In four hundred meters, turn left.
Araba çok iyi ya. Sesi falan hepsi cidden çok iyi.
Turn left.
Nereden girecektik? Şuradan girelim. Tamam, devam edelim. Tekli. Sonraki bölüm.
Good to have you back.
Gösteri sürücüsü bölüm üç.
Now, this next stunt is gonna require skill, delicacy, and, uh, inertia.
Geri gelmene sevindim. O Lamborghini çok iyiymiş.
I'll give you the stunt vehicle now so you can get the hang of it.
Sana dublör aracı vereceğim. Böylece araştırma yapabilirsin.
Just don't put too many scratches on it, yeah?
Sadece fazla çizdirme olur mu?
We want it nice and shiny for the shoot when we get there.
Oraya vardı. Çekim için düzgün ve parlak olmasını istiyoruz. Tamam. Bir yere çarpmayacağız, o kesin yani. Yalnız Lamborghini de çok iyiymiş he. Vallahi çok iyi. Radyomuzu kapattık. Şöyle kameramızı da değiştirebiliyoruz. İçi falan çok iyiymiş arabanın. Şuraya bak. Vay be. Ama en sevdiğim kamera stili bu. Yes, güneş de açıyor yavaş yavaş.
In four hundred meters, turn left. Turn left.
Buradan sola döneceğiz. Yok, bu arabalar yanlamıyor. <laughs> Yanlarda tabi modifiye falan yapmak lazım. Hemen şöyle dönelim. Aman aman. Yanlamıyor dedik. Kayıyor lan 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 lan. <laughs> İyi, arabayı çarpmadım. Odunları çarptım ama bir şey olur mu o kadar bilmiyorum artık.
In four hundred meters, turn right.
Gideceğimiz yer de uzak galiba.
Right, this is the place. This is a tricky one. A jump across a river, loads of rocks.
Geldim ama arabanın hali biraz harap.
Focus. Get the car to speed. Forget about the river, forget about the rocks.
Nehri unut, kayaları da unut.
You just worry about your speed and the ramp.
Aa, araba düzelmiş. Sadece hızını ve rampayı düşün bence karşı tarafa almak için.
I'd say you'd need at least a hundred miles per hour to reach the far side.
En azından saatte yüz mil yapman gerekecek.
When car jumps go wrong, they hurt. Trust me. But we've stiffened the suspension and there's a solid five point in there.
İyi şanslar evlat diyor.
We've done all we can for you.
Bakalım, güzel bir hız yapacağız galiba.
Listen up, kid.
Rampalar falan.
Let's do it. Scene sixty-seven. Waterfall jump. Action!
Motor dedi. Çekime başladılar. Abi buradan dönecektim, pardon. Kestik. <laughs> Yok artık ya, toprak yolu sokuyor beni.
Fast and flat and level, kid.
Hızlı ve düz.
You can do this.
Sarsma, bunu başarabilirsin. Başarırız ya. Haydi bakalım. Oy oy oy. Vallahi baya baya atladık.
And cut!
Ve kestik.
You all right, kid?
İyi misin evlat?
Of course you're all right.
Elbette iyisin. Neden iyi olmasın ki?
Why wouldn't you be all right?
Senin için bir saniyeni bile endişelenmedim.
Wasn't worried about you for a second.
Kaç yıldız? Bir yıldız mı aldık? Kötü oldu bu ya. Vallahi kötü oldu. Bence bunu tekrar deneyelim.
Let's do it.
Evet, tekrar deniyorum.
Scene sixty-seven. Waterfall jump. Action!
Action. Yanlış yola dönmemiz falan işi bozdu biraz.
Fast and flat and level, kid. You can do this.
Tamam, dümdüz yardırıyoruz. Hoppa. Oy oy oy, baya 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 iyi atladım bu sefer.
And cut!
Bakalım ne olacak.
You all right, kid? Of course you're all right. Why wouldn't you be all right? Wasn't worried about you for a second.
Evet, üç yıldızı aldık. Gayet iyiydik. <laughs> Tipime bak, montunu çilekli mont aldım. <laughs> Kafasında da taç. Gayet iyi. O seviyede atladık. Hı hı. Şans çarkı geldi. Bakalım ne gelecek. yüz yetmiş beş bin para geldi. Gayet iyi bence. Sonraki bölümle devam ediyorum.
Thanks for coming down.
Dördüncü bölüme geçtim.
Uh, we have to reshoot a sequence.
Geldiğin için teşekkürler. Bir kısmı yeniden çekmemiz gerekecekti.
They let the real Frankie Beaumont do it the first time round, and the results were less than inspiring.
İlk seferinde gerçek Frankie Beaumont Beaumont yapmasına izin vermişler. Sonuç.
Nah, what we need is a professional stunt driver, right? Head for the village. You can get a handle on the stunt vehicle on the way.
Köye doğru gidecekmişiz.
Okay, scene eighty-two, village chase.
Evet, başladık. Pekala, sahne seksen iki köy, motor falan filan.
Action!
Hoplamalı, zıplamalı bir oyun olacak sanırım. Şöyle biraz yanlayalım. Rampa var. Hop, ne biçim yer yapmışlar ya. Tamam, bunlar ne, varil? Varilleri mi devireceğiz? Sanırım öyle. Bir sağ bir sol. Hop, burada biraz yanlamasyon. Oy, oy, gayet iyi gidiyoruz. Şu tarafa gidelim. Orada da bir şeyler var ama şuraya döndüm artık. Burada ne var? Anam, burada da rampa var. Hoppa. Vay be. Hop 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 hop. Şu taraftan gideyim bari. Vay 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 vay. Ne yanladık be. Şurada da rampa var ama buradan atlamıştık sanırım.
Great! No idea what the point of this scene is, by the way, so just have fun.
Oy oy. Ne oldu öyle ya? Anam. Çok çarptım. Şuradan da zıplayalım. Hoppa. Oy, bayağı iyiydi. İlerleyeyim ileri doğru. Yalnız bayağı da zormuş ha. Cidden zor. Orayı da kırdık geçirdik. Ee, gezecek yer kalmadı. Kameraya da geçirdim. Eve de geçirdim. Tamam da daha nereden gideceğiz ya? Yol bitti abi. Hop. Dönemedim. Bu ne? Ha, rampa. Buralardan geçtik mi ya? Hatırlamıyorum da. Geçmişiz. Lastik izlerimiz duruyor. Şu tarafa döneyim. Taşları kıra kıra.
Nice work.
Aa, bitti.
I'll get this footage straight into editing so the rushes can go to the director.
Ne diyor? İyi iş çıkardım falan filan.
Ah, uh, even if none of it gets used, you sure showed that village who's boss.
Kaç yıldız? Aa, iki yıldız aldık. Ya seksen bin olsaydık sanırım üç yıldız alacaktık. Neyse. Devam et diyelim. Sonra hallederiz bunu. Baya güzel para aldık. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğensin, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.